Haniymiş ablasının kuzusu? Haniymiş aslan parçası? Aç bakalım ağzını. Oh.
Kazım, sen dünya şampiyonu değil miydin?
Öyleyim abi.
Sen dünya şampiyonuysan bu artist uzay şampiyonu mu?
Abi şampiyonun da bir standardı var.
Ne standartı lan? Herif kelepçeyi çıkartıp senin koluna nasıl takıyor?
Abi tekniğini biliyordu demek ki.
Yaparsan adam artistlik, artist de tekniğini bilir tabii. Kardeşim, senin için adamı kelepçeleyip karşısına geçip kedi gibi beklemek. Sen hareket yaparsan adam hareketini alır.
Bey abi. Sen de insanın ne kadar üstüne üstüne gidiyorsun.
Bacı, bacı sana demedim mi benim işime karışmayacaksın?
Ay iş değil ki bu. İnsaniyet.
Sen Ali Memati'ye insaniyet öğreteceksin, bana değil. İşine bak sen.
Acımak da kabahat oldu.
Ha, bir kadın sana acır hale gelmişse Kazım, ya erkeklikten istifa edeceksin ya da öleceksin.
Al bakalım.
Ben intikamımı alacağım abi.
İntikam mı? Kazım, bu saatten sonra 5 metre kumaş alırsın etek giymek için. Git buradan, gözüm görmesin seni. Benim de standartlarım var. Kovdum seni. Bundan sonra benim adamım değilsin. Yürü lan.